Ben tabii e, bu konuda sen e, hani e, Memduh abi gibi çok iyi niyetlisin. Enseyi karartmayanlardansın. Ama benim de bakışım, he, be- benim de bakışım bu konuda çok farklı.
<chuckles> Evet.
Türkiye tarihinde hiçbir siyasi cinayetin arka planı ortaya çıkarılmadı. Yüzyıllık tarihinde. Buna buna e, şeyde Sabahattin Ali'den başlayan, yani ya, Cumhuriyet tarihi itibariyle söylüyorum. Sabahattin Ali de dahil olmak üzere bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedide düşün, bugün Gar davası sonuçlandı biliyorsun ve bu Gar davası sonuçlanırken e, olayın içerisindeki isimler yüz bir yıl gibi büyük cezalar aldılar. E, on, on Ekim iki bin on beşte, yani o iki seçim arasındaki bombalama eylemleri ve terör olayları döneminde Ankara Garı önünde toplanan kalabalığa terör örgütü IŞİD tarafından düzenlenen bombalı, bombalı saldırıyla ilgili görülen dava sonuçlandı. Ankara dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada karar, karar çıktı. Tutuklu on sanığa ağırlaştırılmış müebbet cezası verildi. Erman Ekinci yüz bir kez ağırlaştırılmış müebbet cezası aldı. Sanıklara insanlığa karşı suç işlemekten ceza verilmedi. Buna göre mahkeme heyeti sanıklar Yakup Şahin, Hakan Şahin, Resul Demir'e, İbrahim Halil Alçay'a, Hacı Ali Durmaz'a, Erman Ekinci'ye, Talha Güneş'e, Hüseyin Tunca, Metin Akaltın'a insan öldürmekten yüz bir kere yüz birer kere ağırlaştırılmış müebbet cezası verilmesine karar verildi. Ama şimdi davanın avukatlarından Gülşah Kaya, herkesin gözleri önünde gelen bir katliamlar silsilesiyle bu ülkede koltuk sağlamlaştıran bir iktidar var. Dönemin başbakanından çete liderlerine kadar herkesin bir şeyler bildiğini söylediğine tanıklık ettik. Yargılama içinde bugün ceza alan sanıkların uzun yıllar boyunca ve hatta katliamdan birkaç gün öncesine kadar nasıl takip edildiğini, telefonlarının dinlendiğini ama önlem alınmadığını belgelerle gördük. Yani Gar katliamında ki bugün yüz birer, yüz bir, yüz bir kez, yüz bir kez müebbet hapis cezası alanları polis bomba saatine kadar takip etmiş. Şimdi sorum şu. Ya bu ülkede bilgisi olmadan, devletin müdahili olmadan bir cinayet işlenemez, siyasi bir cinayet, bir terör olayı yaşanamaz diye yıllardır bas bas bağırıyorum.
Benim söyleyeceğim çok şey var bu konuda.
Bu olayda olduğu gibi. Şimdi Sinan Ateş meselesine geliyorum. Sinan Ateş meselesinde Ta Devlet Bahçeli, Semih Yalçın, aynı zamanda da İzzet Ulvi Yönter'e kadar, Ahmet Yıldırım'a kadar gidecek bir olay bu ülkedeki devletin kılıcı olduğunu iddia ettiği M H P'nin yargılanma süreci yapılamaz. Yapılarsa, yapılırsa hani Uğur Mumcu meselesinde söyleniyordu ya, bir taş çekilirse, bu, bir tuğla çekilirse yıkılır deniliyordu.
Tuğla. Hı hı.
Bu olayda da öyle düşünüyorum. Çünkü
Ama onu diyen Mehmet Ağar'dı tabii.
bu devletin, bu devletin M H P'ye her zaman ihtiyacı olduğunu düşünenlerdenim ve M H P'nin de bu devletin has evlatları olduğunu düşünenlerim.
<chuckles>
Yani Özel Harp Dairesi, Gla-, Gladio dediğiniz, Seferberlik Tetkik Kurulu dediğiniz yapı çok açık M H P etrafında yapılandırılmış bir yapı. O açıdan M H P ile bir hesaplaşmaya girmesi bu siyasal iktidarın demek aslında iktidarın yıkılması demek. Direkt nasıl yapacaklar bunu?
Yani zaten yüz sene yüz sene sonra Evet.
Yani yüz yıllık, yüz yıllık devleti, devleti yeniden yapılandıracak kimin cesareti var öyle?
Ya evet, evet oldu.
Kim bu ülkede? Ben çok merak ediyorum gerçekten.
Amerika Birleşik Devletleri, Batı Bloğu, NATO, bizim üye olduğumuz NATO yapacak bunu yani.
Ya o NATO dediğin Gladio'nun kendisi Allah aşkına, Özel Harp Dairesi'nin kendisi ya.
Zaten tasfiye edecek yani, ye yani yarattığı gibi yok eder.
Seferberlik Tetkik Kurulu'nun kendisi yani.
Öyle ama kimleri kullandı kullandı çöpe attı biliyorsun yani Saddam'ı Saddam'ına kadar.
E ne olacak yani?
Yani NATO için şey değil ki o. Yani kul misyonunu tamamladı mı çok rahatlıkla çöpe atar. Benim benim gibi düşünen mesela Ali abi, hani enseyi karartmayan. Figen Ç Çalıkuşu da avukat mesela benim gibi düşünüyor. Yani Erk'le çok Erk Acarer'le sık program yapıyorlar biliyorsun. Avukat. Yani, eee, ben böyle okuyorum. Yani yüz yıl bir artık format atılma dönemi. Zaten o formatın sancıları, doğum sa doğum sancısı gibi düşünmek lazım. Yani gerçekten büyük bir doğum sancısı yaşanıyor. Tabii dünya konjonktürü de işte üçüncü Dünya Savaşı diyorlar. üçüncü Dünya Savaşı öyle, eee, yani ikinci Dünya Savaşı gibi olmaz dünyada artık. Farklı şekillerde oluyor. E, zaten içinde yaşıyoruz bence o savaşın. Hani düşük yoğunlukla ama üçüncü Dünya Savaşı'nın içinde yaşıyoruz yani eğer öyle bir savaş konuşuluyorsa.
Pan, pan, pandemi de onun bir parçası, açık söyleyelim de yani ben söyleyeyim yani illa da savaş dediğiniz şey nükleer bomba atılması gerekmiyor yani.
Tabii ki, tabii.
Zaten otuz sekiz yer dünyanın değişik yerinde bölgesel savaş devam ediyor yani.
Tabii yöntemleri değişti. Yöntem yöntemleri çok Tabii, tabii. Yö yani yöntemleri çok değişti. Yani, eee, ama sonuçta, eee, bir tarafta işte, eee, Hakan Fidan'ın, eee, yok girelim mirelim dediği işte B R I C S, eee, Çin'iydi, Rusya'sıydı, eee, Avrasyacılar, işte Avrasya bloğu, Doğu bloğu var. E, sular ısınıyor. Bir tarafta da Batı var ama Türkiye her zaman yüzünü Batı'ya dönmüş yani. Kavimler göçünden beri Türkler yüzünü Batı'ya dönmüş. Dolayısıyla hani ben suyun akış yönünün tersine dönemeyeceğini düşünüyorum. Eee, Batı değerleri, işte Hakan Fidan'ın deyimiyle B R I C S'te bir kural yok, kural temelli değil. E, Avrupa Birliği kural temelli. E, Avrupa Konseyi kural temelli, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi sistemi bizim e, bağlı bulunduğumuz. Bunların dışında biz da- davranamayız. Bu bir e, fetret dönemi gibi bir dönem yaşadık son on yıldır. Sonuna yaklaştığımızı düşünüyorum Ali abi. Evet, ben enseyi karartmama taraftarıyım. Hadi, yani
Evet, o, Onur çok güzel yazmış. Ee, bir e, izleyicimize yanıt verirken diyor ki Gülsen vandallık yapıyorlar, protesto değil. Arkadaşlar protesto herkesin vatandaşlık hakkıdır. Ama birinin mülküne, birinin evine, birinin canına kitle halinde kastediliyorsa o bir protesto falan değildir arkadaşlar. O, o bir vatandaşlık anayasal hak değildir. Bir kere bunu artık bileceğiz. Sağcısından solcusuna, dincisinden bilmem kimine kadar kim böyle bir şey yapıyorsa ona karşı ortak durmayı becerebileceğiz. Yani bize daha yakın, ona daha yakın, ona daha karşı diye bakmayacağız sevgili izleyiciler. Vandallık vandallıktır. Kimden gelirse gelsin ve kime karşı yapılırsa yapılsın ortak bir duruş edeceğiz. Ekrana bir şey verdim direkt. Tam hem Suriye meselesini hem Sinan Ateş meselesini konuşurken Esad meselesini konuştuk. Şimdi bu söz biliyorsun, ekrana verdiğim söz, herkes Davutoğlu'na ait olduğunu zannediyordu bu sözün. Yıllardır da hala öyle biliniyor. Efsane. Yıl beş Eylül iki bin on iki. Recep Tayyip Erdoğan'ın Twitter hesabı. İnşallah Selahaddin Eyyubi'nin kabri başında Fatiha okuyacak. Emevi Camii'nde namazımız, namazımızı da kılacağız. Bilal Habeşi'nin. Şimdi, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan bu cümleyi yazdı. Bugün de yani tam bundan on iki yıl önce Esad o zaman kardeşiydi. Ailecek beraber tatile çıkıyorlardı. Esad'ın yetiş, e, yitirdiği, kanserden yitirdiği eşi de o tatillerde beraberdiler. Ailecek yani acayip şeydiler. Ve şimdi aradan on iki yıl geçtikten sonra yeni bir kardeşlik hikayesi yazmak için yola çıktılar. Ama bugün bu ülkenin topraklarında bu kadar çok mülteci varsa Emevi Camii'nde namaz kılma hayallerinden bir tanesidir. En önemli nedenlerinden biridir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır bu işin sorumlusu. Bu gerçeği görmek gerekiyor. Ve bir yön isim var bununla ilgili olarak. Hala bugün iktidardalar. Kimileri iktidarın dışındalar. Şimdi muhalefet partisi kuranlar da var e, sorumluların içerisinde. Ama söylemek istediğim olay şu. Hem Sinan Ateş cinayeti konusunda hem Esad konusunda bu kadar kuyruk acısı olan insanların yan yana gelebilmesi mümkün mü?
Yani bu kadar şeyden sonra, e, yılan hikayesi, e, kıssası gibi. Sen de bu, e, bu evlat acısı, ben de bu kuyruk acısı olduktan sonra Esa-, Esad'la nasıl bir arada olacak bu kadar şeyden sonra?
Evlat acısı bende de bu kuyruk acısı olduğu sürece nasıl bir araya geleceğiz?
Ama yani işte devlet, devletler arasında da duygusallığa yer yok. Yani iki tarafında siyasi konjonktür gereği, e, yönettikleri devletin menfaati ne olursa, e, bir şekilde, e, bir araya gelecekler. Ama tabii eskisi gibi beraber tatil yapalım, beraber ortak kabine toplantısı yapalım boyutuna tabii ki varmayacaktır yani Ali abi ama, e, tabii ki komşularla, komşularla, e, normalleşmek önemli yani. E, Atatürk'te yurtta barış, dünyada barış.
Valla Türkiye nasıl çıkacak kendi kontrol ettiği bölgeden çok merak ediyorum. Çıkmak, çıkacak mı yani çıkar mı sorusuna çıkacağını zannetmeyenlerdenim. Çünkü çıkmak demek başka bir dert demek. Önce onu söyleyeyim. dört milyona yakın insan var. Açık söyleyeyim sevgili izleyiciler. O kontrol ettiğimiz bölgede ben beş yüz bin dedim ya. Yeni dört milyon girecek insana hazır olun demek bu. Yani Suriye ile barışmak demek dört milyon insana o sınırı açmak demek. Öyle de açmak, böyle de açmak ama her koşulda açmak demek olduğunu da bilelim. Böyle bir tarihsel süreçte de AK Parti'nin bunu açması da mümkün olmadığını da altını çizeyim sadece. Yani bunu Erdoğan da yapabilme şansı yok bu saatten sonra. Kendi tabanı da dahil olmak üzere ayağa kalkar. Açık bunu söyleyelim. Yani kardeşlik hukuku, nas hukuku, şeriat hukuku falan burada çok...
Ensar, Ensar kardeşliği.
Ha, Ensar kardeşliği de tutmaz. E, çünkü e, Erdoğan da yakında bu konuyla yani Esad'ın kardeşlik meselesini gündeme getirmesi, Sayın Esed diyor bugün, e, önümüzdeki süreç içinde o Esed'i de kaldırır. Sayın demişse olay başka bir noktaya. Yani sen e, bu yaptığın işaretten bile vazgeçmiş, Esma için ağlamalarını unutmuş, Müslüman kardeşleri ülkenin topraklarından göndermiş. Bak buradan göndermiş. Kardeşlerini göndermiş. Kiminle? Mısır'la, Mursi ile e, yeni dost olabilsin diye bunu bile yapmış bir Erdoğan'ın gelecekte neler yapabileceğini arkadaşlar, iktidarda kalmak için neler yapabileceğini ben düşünemiyorum. Belki bu anlamda Dilek enseyi karartmasın ama şunu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar, çok kirlenmişseniz, çok kirlenmişseniz ve çok günahınız da varsa zor bir süreç, açık söyleyeyim, zor bir süreç. Bunu yapabilmeniz için bunu yapabilmeniz için muhalefeti de dönüştürmeniz gerekir.
Yok, hiç kolay, hiç kolay değil ama, hiç kolay değil ama.
Yani muhalefeti normalleştirmeniz gerekiyor. Ne diyor Erdoğan? Türkiye'yi normalleştirmek için yola çıkmadık ki. Biz kimseyi ötekileştirmedik ki. Biz muhalefeti normalleştirmek için yola çıktık diyerek <laughs> zaten ne demek <laughs> şeyini de asıl Buranın altı belki kendi tabanını gazını almak için yapıyor diyebiliriz ama zor bir süreç kesinlikle.
Erdoğan'ın çok söylediği şeyi taktik olarak aynen gaz alma, eee, olarak yorumlamak lazım. Strate yani taktikleri değişiyor ama stratejisi bence artık yine, eee, bayağı bir makas değişikliği yani.
Evet, evet arkadaşlar.
NATO bloğuna doğru kayma şeklinde.
Mursi, Mursi ve kardeşi Mursi'yi unuttu, Sisi'yi öptü. Hem de maçta bir araya geldiler. Kim bir, bir araya getirdi diye merak ediyorsanız kardeşi Katar Şeyhi bir araya getirdi. <laughs> Ey Allah. Arkadaşlar Erkan Türk'ten'le ilgili söyledim. Erkan Türk'ten başka bir e, T V beşteki canlı yayına katıldığı için bu akşamki programı önümüzdeki haftaya erteledik. E, programı baştan izlemeyenler söylediklerimizi bize tekrar tekrar tekrar